Ancak bizi bekleyen başka bir afet daha var. Buna karşı tedbirli olmamız lazım. Önümüzdeki yıllarda Türkiye kuraklık tehdidiyle karşı karşıya kalacak. Bugün kişi başı su tüketim miktarımız 1300 metreküp. Bu 5-6 sene sonra 1000 metrekübe düşebilir. Türkiye su fakiri ülke olabilir. Bugün su isteyen bazı ürünlerimizi bazı bölgelerde yetiştirebiliyoruz. Ama kuraklık tehdidiyle karşı karşıya kaldığımızda su isteyen bazı ürün çeşitlerinden, türlerinden vazgeçmek zorunda kalacağız. Sulama ile alakalı gerekli tedbirlerin de alınması lazım. Sulama yatırımlarının bitirilmesi lazım. Çiftçimizin cazibe suya kavuşması lazım. Yeraltı su kaynaklarına başvuruyor çiftçimiz. Ama artık o kaynakları da tüketmeye başladık. Yeraltı kaynaklarından da yeterli suyu bulamaz hale geldi. Bunun dışında sulama randımanını artırmamız gerekiyor. Bugün sulama randımanımız %52'ler mertebesinde, yani kaynağından tarlaya suyun yarısını kaybediyoruz. Sulama kanaletlerini muhakkak surette kapalı sisteme geçirmemiz gerekiyor. Çiftçilerimizi muhakkak surette basınçlı sulama sistemlerine geçirmemiz gerekiyor ve bunları kullanmasını sağlamamız gerekiyor. Bunları yapamadığımız takdirde kuraklık ülkemizi çok yakından etkileyecek, üretimimizi çok yakından etkileyecek. Allah korusun gıda güvenliğini sağlamakta zorluk çekebiliriz. Sadece bizim ülkemiz değil, Akdeniz havzasında bulunan bütün ülkeler bu kuraklıktan etkilenecek gibi görünüyor. Üreticilerimizin don felaketinden fevkalade etkilendiğini görüyoruz.